Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Melike Abladan bize yeni hediye gelmiş.
Yap.
Onlara bakmaya geldik ama ilk önce açacağız. Hazırsanız başlıyoruz.
Başlayalım.
Haydi açalım bir de. Hadi.
Ben de açacağım.
Ben buradan açayım, sen o şuradan.
Özür, ben burayı yırtmayı biliyorum ya.
Hadi aç. Öyle yapacağız.
Açıyorum.
Evet. A.
Aa hediye.
O çok çok
Aa bu kutu. Kutu. Bana kutu gibi geldi.
tam da hmm. Başka ne var?
Aa ben kedileri çok severim.
Büyük bir kalem şeyi ve bir
Evet, burada boyamalar var. Benim boyalarım.
kitap.
Aa, seni boyamadım.
Aa.
Hadi, hadi el işi yapmamıza başlayalım. Bu koca göbekli ke kedi ne?
Bu kitap. Ya burada etkinlikler var. Etkinlikler
Aa bir de çıkartmalar var.
çıkartma olsaydı en arka sayfada.
Hadi boyamaya başlayalım arkadaşlar. Aa bu koca göbekli ke kedi ne?
Bilge, hani tanıtmayacak mıyız?
Bu be, bu bu benim boyama kitabım. Kedilerle ilgili. Çünkü ben kedileri, köpekleri, bütün hayvanları severim. Bu bu boyama kalemini bana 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 he bana hediye geldi ama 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 adı olarak geldi. Hadi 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 bunu açalım.
Evet arkadaşlar, bir şey söyleyeceğiz. Bur Şimdi Bilge, bir şey söyleyeceğim.
Hadi açıyorum.
Arkadaşlarımıza ilk önce nasıl yani?
Ben tanıttım. Ya ben ben tanıttım.
Hayır, beraber tanıtalım, dur.
Hayır ben tanıtacağım ya.
Hayır, öyle değil.
Ama bana hediye geldi.
Dur. Evet arkadaşlar, şimdi tanıtmaya başlıyoruz. Bu benim kitabım. Aslında bu kitap kokulu. Siz de koklayın isterseniz, alıp koklayın.
Ben koklayayım.
Gerçekten limon kokulu kokuyor.
Bana hep bana pek öyle gelmedi.
Ben evet ya, bunda bir koku yok ki.
Hadi arkadaşlar tanıttım, açıyorum.
Hayır.
Ya açacağım.
Hayır, tamamen. Evet arkadaşlar, bu, bu benim kitabım. Şu anda burada şey var. Yani burada
Ben açıyorum arkadaşlar.
şu bu bir bu bir kitap limon kokulu. Sizi tanıtayım. Burada burada hmm,
Arkadaşlar açayım mı? Açayım mı? Açayım mı? Açayım mı?
Melike abladan bir masal gelmiş.
Hadi açıyorum.
Kitaplar ak aklı çocuklarıdır. Bu kitabı severek okum, okuman dileğiyle Özgür. Evet arkadaşlar. Şimdi burada burada içindeki burada biraz masal var. Birkaç tane. Burada da her masalı olduğunu yazıyor. Evet. Evet şimdi hangi, hangi mas hangi masalın masal adlarını okuyorum. To, kitabın adı Limon Kokulu Masallar.
Ne limon kokulu masallar mı?
Evet, masalları da okuyorum. Tombul Tırtıl ve Uğur Böceği, Zeki Dev, Gizemli Hazine.
Arkadaşlar, arkadaşlar bunları çöpe atmayalım. Çünkü çünkü el işi yapabiliriz.
Ve bir de sen de bu bu şu acı.
Boş harcamadım.
E bunun içi bomboş.
Boş harcamadım.
Bomboş.
Boşa harcamadım. Şimdi arkadaşlar bu kitabımızı açalım. Oo, bu kedicik de tatlı. Bakın. Bakın bu kedi ne kadar da tatlı.
Hatta bu tombul.
Ne, o zaten pek yaramaz.
Bir gel dur.
Hatta hatta tembel.
Evet arkadaşlar, şimdi hangi hikaye var? Şimdi okuyorum. Tombul Tırtıl, Uğur Böceği, Zeki Dev, Gizemli Hazine, Keloğlan ve vefasız arkadaşı, Şirin Kız ve Üç Ayı, Akıllı Terzi, Yaşlı Aslan, Düzenbaz, Romantik Kedi, Keloğlan ve Nasrettin Hoca, Tilki Ozi ve ile Sincap Mono, Boş Saksı, Keloğlan ve Sihirli Tas, Mutlu Prenses ve Kar Tanesi, Keloğlan ve Zen, Keloğlan Zenginler Ülkesi, Ülkesinde Avukat, Doktor, Bilge Adam,
Hadi açalım. Hmm. Boyayalım. Bunlar düşünce kırılmaz. Bakın. Çünkü bunlar keçili kalem.
Siminin Tehlikesi Macerası, Keloğlan ile Dev. Şimdi başka. Sadece sadece bu kitap gelmiş bana. Oo, mis kokulu, mis mis. Limon kokulu masal.
Şimdi hangi renge boyayalım arkadaşlar? Ben istediğim renklere boyayacağım.
Evet arkadaşlar, şu şu bilgi açmıştı.
Şimdi bak.
Dur.
Kalem, kalemler suya batırınca saçıyor.
Boyayabilir.
Çok değil.
Bir bak.
Dört. Evet arkadaşlar. Şu anda bunda yirmi dört tane
Hayvan boyayabilir.
yok. yirmi dört tane renk varmış. Yani yirmi dört tane kurgu. Aslında aslında bazıları bunu bazıları aldığı gibi değil. Bu canlı renk. Normal rastgele canlı renk.
Arkadaşlar bir de ben. Bunu, bunu suyu, bunu renkli suyu.
Hayır o değil. Ya, yani arkadaşlar. Yani bu dayanıklıymış. Sadece sadece D D şeyle kurulmuş aslında. O yüzden.
Arkadaşlar bir de ben bakamayayım mıyım?
Dur. Evet dur. Bir arkadaşlar bu da Ursa boya kalemi. Kalem.
Bir de ben bakayım arkadaşlar.
Şimdi hangi renklerin olduğunu söylüyorum. Sarı, krem, altın, turuncu pembe, kırmızı, bordo, e, eflatun, açık mavi, aquamarine, mavi, koyu mavi, lacivert, mor, açık mavi, yeşili, koyu yeşil, orman yeşili, petrol, petrol yeşili, gri, açık kahve,
Hala. Aa biliyor musunuz? Biliyor musunuz arkadaşlar? Bunları, bunları kalemliğe de koyabiliyoruz.
açık kahve, kahverengi, koyu kahve, siyah. Ben şuraya
Ya.
evet, Bilge adı yazayım ben. Of ya. Evet. Yazdık. Şimdi bir biraz biraz biz de şu renklerden bahseder misin?
Arkadaşlar tamam mı? Buralarını aynı renge boyamayacağım. Rengarenk olsun istiyorum.
Bunu, bu, bunu gösterdiği gibi boyayalım.
Ee, ben öyle istediğim renklerle boyuyorum.
Tamam, boyayalım o zaman.
Böyle dost.
İstersen beraber boyayalım. Tamam. Niye?
İşte.
Niye?
İşte.
Niye?
Ya! Benim, benim boyalarımı alamazsın.
Niye?
Bunlar benim okul boyalarım.
Aa, arkadaşlar burada bu, burada size şunu da anlatacağız değil mi? Şu İngilizce kitapları. Şurada bir, bir, birinci alfabe birinci kitap, dördüncü dört renkler dördüncü kitap, üç, üç sayılı üçüncü kitap.
Oyun bitti.
Evet arkadaşlar, şimdi şunları
Toplamıyorum.
ben nerede anlatayım?
Arkadaşlar biliyor musunuz? Bu bir gri, gri yeşile benziyor ama bu açık yeşil.
Bakalım. Bakalım. Bakalım dur. Bakalım. Evet, yeşil bu. Açık yeşilden değil yani. Koyu yeşil de var ama koyu yeşil değil. Yani şu. O şey şu yeşil. Evet. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi bunları kullanalım mı?
Kullanalım. Bu kedi çok tatlış ya.
Tamam. Kullanalım.
Bu kedi çok tatlı.
Şimdi şu son sayfalarda etkinlikler yapalım. Evet arkadaşlar. Şimdi ilk önce hangisiyle başlayalım?
İlk önce renk kitabıyla.
Evet duydum. Evet. Evet duydum. Arkadaşlar duydum. Renkleri istiyorlar. Evet. Bu İngilizce kitabı renkler. İngilizce. Çocuk gezegen çocuk gezegeni. Evet. Gördün mü arkadaşlar? Biz şuna gülüyoruz. Buradan çıkıyor. <laughs> Bu çok komik.
Delik çıkıyor.
Haydi delikten.
Delikten çıkıyor.
Evet arkadaşlar, şimdi bak şu arkadaşlar şu şu turuncu. Orange okunuşu orange. Arkadaşlar şu anda burada İngilizce ki. Aa bak burada burada resim varmış. Yani burada dört farkı bulacağız yani. Oynayacağız. Şimdi okuyorum. Res, resimler arasındaki dört farkı bu. Evet, bulalım.
Cevaplara bakmayın. Tamam. Ben burada buldum. Bak burada. Bakın arkadaşlar şunda şurada şimşek var ama burada yok. Bulduk.
Burada şimşek var, burada yok.
Evet.
Bulduk.
Burada iki fark var. İki tane fark bulduk. Bakalım. Kafa. Bu. Böyle. Evet arkadaşlar. Şimdi burada tüm dört.
Bu bir oyun biliyor musunuz arkadaşlar?
Evet bu bu oyun. Evet bulduk.
Abicim sevdin mi?
Evet.
Dur ben daha boyamamı bitirmedim.
Bak. Evet.
Oo, uzay. Onu gitara götüreceksin.
Oo.
Onu ben yaparım.
Bulmaca yapacağından emin misin?
Evet.
Ve ben hayır ben bu nasıl gideceğini buldum.
Ya ben yapacağım.
Evet. Böyle gidiyoruz. Böyle böyle. Ve gitara ulaştık.
Şimdi sıra bende. Sıra bende. Sıra bende.
Evi yapacağım.
Ben bunu biliyorum.
Hay aksi.
Şimdi ya. Şimdi bu.
Aa burada boyama var. Beraber boyayalım mı? Bak beraber boyayalım mı bunu? Bak. Bunun aynısını boyayalım.
Evet sonra diyorum.
Öyle. Öyle yapmamızı istiyor. Gördün mü?
Evet istediğimizi yapalım.
Tamam hadi. Evet şu İngilizce renk. Blue. Bu. Orange. Yellow. Orange. Green. Orange.
Biliyorsunuz orange, orange sarı demek.
Orange. Hayır orange. Orange. Turuncu. Haydi başlayalım.
Ama karın ne demek?
Bilmiyorum.
Karın.
Kırın mı? Kırın değil renk olmaz. Neyse.
Ee, karın, karın bu renktir.
Hadi başlayalım.
Aynısını yapmayalım ya.
Aynısını yapmıyorum zaten. Baksana. Bak, bak. Değil mi? Hem zaten o farklı zaten. Farklı. Farklıymış. Bak.
Bunu boyamak çok uzun
Yok, hiç de bile.
Sadece sadece cennetin renkleri bu kadar boyayabiliriz.
Çok komiksin Bilge.
Bu benim boyamam ama yarın diğerlerini de yaparız ama çekim yaptıktan sonra biter işte.
Ben bana izin ver arkadaşlar. Abi ne? Evet, sonra pembe boya. Gel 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 pati. Bu pati böyle boyandı. Pembe pati istemiyorum.
Ben de
Ben, sen pati boyayacak mısın Bilge?
Hadi ben ben hiç pırıltılı bir pati görmemiştim. Ben ben bu patiyi boyayacağım.
Ben, ben orayı boyadım bak.
Ben burayı boyadım.
Tamam.
Ben ben pırıltılı bir pati görmemiştim.
Aa, arkadaşlar buraya da bu hediye için Melike ablaya yine teşekkür ediyorum. Bu kalpler
Teşekkür ederiz Melike abla.
bu, bu kalpler Melike ablaya gitsin. Sevgisi yerine gelsin.
Gel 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 gel.
Aa, bu, arkadaşlar videomuz bitmedi.
Bitmedi.
Evet bitti. Bak boyadık gitti. Evet arkadaşlar patilerin hepsini boyadık. Pembe pembe.
Pembe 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 pembe.
Ten rengi ten rengi. Kırmızı kırmızı. Koyu kırmızı. Yeşil.
Yeşil. O yeşil değil ki.
Koyu yeşil.
Koyu yeşil. Ben de hiçbir mavi pati yok ki. Bunu keşke pati, bunu keşke maviye boyasaydık.
Hadi yapalım.
Ya ben boyamadım.
Beraber boyayalım.
O zaman sen boya.
Aa, o zaman şunu ben alayım. Tamam.
Ee, ben şimdi e, pembeyi boyayacağım. Pembeyi.
Ben de şu kuyruğunu boyayayım. Onu, onu da şu pembe boyayayım.
Ben de.
Bak çok güzel böyle.
Oo. Ben de dilini, dilini bu pembeye boyayacağım.
Diller kırmızı olur. Diller başka renk olmaz. Sadece kırmızı olur. Yanlış.
Ama burada pembe var.
Yo, bu pembe değil ki. Yoksa bunun aynısını yapıyoruz.
Hı hı.
Tamam. Evet.
Ama Aynısını yapmayalım.
Evet, yapıyorum. Bu da kalsın. Evet arkadaşlar, buraya, burada ben burayı çıkardım. Gördüğünüz gibi şuradan var ya, şurası. Az, çok az önce gösterdiğim gibi. Bak, bak. Şöyle arkadaşlar. Limon koku masa.
Bu çok kalemler için çok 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 teşekkür ederim Melike abla.
Ne? Ne kalpleri, bu kalpler tekrar gelsin.
Hadi bakalım.
Kalpler yağdığınızı, kalpler yağdığını, yağdığını görmüşsünüzdür.
C E C E C E C E C E.
Evet arkadaşlar, videomuz bitti. Kal Hoşça kalın. Kal Video bittikten sonra.
Boyamaya devam ediyoruz.
Hoşça, hoşça kalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, diğer videolarımızı izlemeyi ve beğenmeyi de unutmayın. Hoşça kalın.